Arka çalsın. Bu var ya bundan yaklaşık neyse bundan yıllar önce Ankara'dayım. Yaşım on bir on iki falan. on üçtür belki en yüksek. Ankara'ya taşınmışız. Babam benim öğretmendi, memurdu. Şimdi emekli Türkiye'de. Neyse geldi. İşte ben dedim gezeyim Ankara'yı, Kızılay'a gideyim. Şimdi de yüz elli lira para var. İyi para yani yüz elli lirada. Şeyden kalan, ben devletten burs alıyordum. Bu bursluluk sınavını kazanmıştım o zamanlarda. Yani ben hiç böyle müzikleri sevmem ya. Beni affet ama ben hiç sevmem böyle müzikleri. Hiç sana faydam umarım olmuştur. Like'ımı attım veya izledim. Ama net konuşayım, ben kanka hiç sevmem böyle müzikleri. Vallahi seninle alakası yok yani. Hayatım boyunca hiçbir kere rap dinlemedim. Ama bak sana Spotify'ımı göstereyim. Bir tane rap müzik yoktur. Bir tane yoktur. Hani rastgele çevireyim bak. İşte hani bir tanesi bunlar rap değildir. Yine geçtim. Bir tanesi rap değildir. Şunlar beat diye dinliyorum. Rap diye dinlemiyorum zaten. Bunlar hepsi beat. O kadar. Ama hiç sanki sevmem. Seninle alakası yok yani. Ben kendim sevmiyorum. O tür müzikleri başka. Umarım sana faydası olur ama yaptığım şeyin. Kalsın. Neyse işte. Dedim Kızılay'a gideyim biraz gezeyim dedim. Ön dolmuşla gittim. Ben erken de bulamadım. Nereden bineceğimi bilmiyordum. Dedim taksiye bineyim. Hani en fazla yirmi otuz lira öderim. Çok uzak değil zaten bizim ev. Dördüncü Öveçler'den Çankaya. Yürürsen yarım saat falan sürüyor zaten. Bir saat falan sürüyor. Neyse. Taksiciye gittim. Dedim işte hani ben abi bilmiyorum dedim, hani dördüncü Öveç'e gideceğim dedim. Dördüncü Öveç'lere beni götürür müsün? Dedi aslanım gel seni götüreyim dedi. Bak Ankara'yı hiç bilmiyorum. İlk günüm lan, Ankara'ya gelmek günüm. Gel dedi ben seni götüreceğim dedi. Tamam dedim abi. Kaç liraya götürürsün? elli liraya götürürüm. kırk liraya yapalım. Tamam hadi kırk liraya götürürüm dedi beni orospu çocuğu. Anasını siktim. Umarım anasını, umarım ço-, çoluğuna çocuğuna yemek yediremez hayatı boyunca. Sürüm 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 umarım. Böyle benim ufak çocuğu kandırdı ya. Kansız piç. Bir sonra tamam beni geldi dördüncü yemeğe getirdi. Dedim abi ben burayı bilmiyorum dedim. Aa sen demedin mi dördüncü yemek diye dedi bak bana. Ben hayatımda dördüncü yemek neresi duymamışım bak. Hani demem mümkün değil bak. Yanlış demem mümkün değil bak. Yanlışlıkla söylemem imkansız. Bilmiyorum bak. Direkt olarak bilmiyorum. Dedim abi ben ne yapacağım dedim hani şimdi burada bilmiyorum burayı falan mesela. Dedi ben seni götürürüm Öveçler ama alırım dedi paranı. Açarım taksimetreyi kaç lira yazarsa ve kırk lira da verirsin dedi bana. Salağım, çocuğum, korktum. Ankara'da kaybolacağım. Tamam dedim var ya. Taksici o gün dünyanın parasını vermiştim. Orospunun evladı. Bugünün parası da bin iki bin lira paradır var ya. O zaman seksen doksan lira para vermiştim. Bundan yaklaşık işte on, on iki on üç yıl önce falan. Umarım var ya. Yani boğazından geçmez abi hiç lokma ya orospu evladının. O çocuğu ay o adamı bulmak için çok taksiye bindim Ankara'dan bir daha. Ge-, ge-, tekrar gittim Ankara'ya. Kızılay'da tam taksiye bakıyordum. Bineyim ben bulayım o lavuğu diye.
Vallahi para vermeden çıkardım. Kavga da ederdim yani yumruk yumruğa. Bulamadım ama o herifi. Bu taksicilerin var ya alayı orospu çocuğu. Bu iyi ki çıktı bu martı denen şey. Bak alayı demeyeyim, illa ki iyileri vardır. Bir kere böyle lise dördüm. Hava buz gibi ev yürüyerek dönüyordum. Yani taksici gece saat üç dörttü. Arkadaşlar içmiştik işte. Ama sarhoş değildim. Daha çok az içmiştim ben, öyle söyleyeyim. İşte oradan ben eve gidiyordum falan. Neyse. Yürüyerek gidiyordum. Gök Meydan'dan Emeğe yürüyordum. Bu nereye tekabül ediyor? Yaklaşık olarak bir beş altı kilometre falan. Ama gece ya işte Aralık Ocak ayı, hava buz gibi, Eskişehir'in ayazı. Ama yürüyorum hani üstüme montum var. Elimde eldivenim var. Takmışım kulaklığımı yürüyorum. Çok da şey değil, dert değil. Bir tane taksici geldi beni eve bıraktı. Para da istemedi mesela. Ben dedim, abi dedim, benim param yok hani. Sen şu an beni eve götüreceksin, benim dedim bak hiç param yok dedim. on lira param var dedim, haberin olsun. Dedi yok dedi götürürüm, sıkıntı yok kardeşim. Bu soğukta böyle yürüme dedi bana işte. Geldi beni bıraktı evime. Hiç de bir şey istemedi. Dedim abi eyvallah, Allah razı olsun dedim. Adam. Bu adam eyvallah. Çok bir de ayıp ya, yaşım on dört ya. Yaşım bak lise birim. Lise birim Ankara'dayım. Lise birim Ankara'dayım. Kaç yaşında oluyorum o zaman? Şimdi ben iki bin yirmi üçte mezun oldum. iki sene oradan say. dört sene altıda. Şu an yirmi altıyım, yirmi. Bir sene mezuna kaldım. on sekiz on dokuz falan. dört sene çık. Aynen. Onu işte, e, on üç yaşlarında. on üç falan işte. ki altı yaşında başlamıştım ilkokula ben. Pardon beş yaşında başlamıştım. altıda birinci sınıf. Ay sekiz sene on dört. Aynen işte on üç on dört yaşlarında falanım. on üç on dört arasındayım. Orospunun oğlu.